Ve burada bir iç deniz var. İç denize gezmeye gidiyorlar. on dakika sürüyor turu. Bu dağın içerisine sular oya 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 içinde bir iç deniz oluşturmuşlar. Burası bir girinti. Ama hoş bir durum. Bu arkadaşlar suya dalış yaptılar. Daha sonra sudan doğru çıktılar ve gidiyorlar şu anda. Ekiple gelmişler. Ha, burada birisi geldi. Hello.
Hello.
Can you tell me about yourself?
Uh, I am from Turkey. I am visit uh, three days ago in Malta. And Malta is very nice.
What do you feeling?
I am very happy. Very, very happy. Uh, different culture, different place to be happy.
Where are you from?
Uh, do you know, uh, do you hear the Black Sea?
Yes.
Yeah, uh, my city is near the Black Sea. In Tokat, Tokat, Tokat.
Black Tokat. Türk müsünüz yoksa?
Aa, gerçek merhaba, şansa bak.
Gerçekten mi? Aa, merhaba hemşerim, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, sağ ol, teşekkür.
Ne güzel, siz nerelisiniz?
Ben de Karadeniz bölgesinden, Tokat diye bir il var.
Siz de Karadenizli. Öyle mi?
Evet.
Neresinden?
Ee, merkezde.
İçinden.
Evet, evet.
Ben de içinden. Hangi mahalle?
Ee, mahalle, oturduğum yer Soğukpınar Mahallesi ama ben Bağlarbaşı Farnı Köyü'nden doğdum, büyüdüm.
Aa, şuna, şuna bak, hep bildiğim yerler, gezdiğim yerler.
Pazara bağlı. He ya, he ya. O bulundunuz mu?
İşte dünya nasıl küçük görüyorsun değil mi Müslüm Bey?
Evet, evet, evet. <laughs> Müslüm Bey.
Adını da söylemedim. Bu da hayatta.
<laughs>
Ya abi su öyle mavi. Gitmedin.
Tertemiz.
Ya tertemiz de mavisi çok farklı bir mavi. Kristal mavi böyle.
Oo.
Farklı bir mavi görmen lazım. Yani e, turkuaz mavisi olan yerler vardı. Uçakta görmüştüm ama buradaki mavi başka bir mavi. Şimdi birkaç tane mağara var böyle. Bağlıyor diğer tarafla.
Evet.
Ee, burada gördüğün renk kesinlikle değil. İçerideki renk başka bir şey. Orada. Bir de ilginç bir yapı oluşturmuş buradaki rüzgar. Açmış. Birkaç tane böyle gerçekten aynı timsaha benzeyen e, baktığında taşlar timsaha benziyor. O şekiller oluşturmuş. E, güzel bir deneyimdi gerçekten. Perfect experience.
Ya.
Getiren götüren sağ olsun arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz.
Sağ olasın.
Evet. Bu arkadaşlar da biraz önce dalış yaptılar. Ekiple arabayla geldiler. Dalışları bitti. Çıktılar, beraber gidiyorlar. Bir ekipler bunlar.
Zaman olsaydı ben de dalardım. Şey yüz elli metre falan derinlik olan bir yer.
Ben
Mağaraların içi on iki metre. Ama dışarıda yüz elli metrelik bir dalış alanı var. Dalma için mükemmel bir yer.
ama sordum, kiralama yok.
Öyle mi?
Evet, bunlar öyle okul öğrencileri getirmiş. Yılmaz müdürüm dalacaktı yoksa. Okul öğrencileri getirmiş ve kendilerinin şahsi şeyleri. Şahsi eşyaları, dalış eşyaları.
Anladım.
Mark'ın var ama dalış eşyası.
Öyle mi?
Evet. Mark dalmayı hobisi var. Dalma hobisi.
Yani burada tabii burada varsa, burada yaşıyorsan elbette onları bulundurman lazım.
Olacak.
Sen niye bilmedin?
Benim canım istemedi.
Şey neydi ya?
Muhittin dedim ki videosunu çek dedim. Burası daha hoşuma gidiyor. İnternetten canlı yayın yapıyor.